Oğul oğul Bingöl bugün dumandır. Yavru yavru fırtınası yamandır. Evin yıkılsın felek, bu ne kötü zamandır. Bu ne kötü zamandır. Evin yıkılsın felek, bu ne kötü zamandır. Bu ne kötü zamandır. Oğul oğul Hınıs kalesi metin, Yavru yavru kaleye çıkmak çetin. Evin yıkılsın felek. Küçükten kaldım yetim. Küçükten kaldım yetim. Evin yıkılsın felek, felek, felek. Küçükten kaldım yetim. Küçükten kaldım, kaldım yetim.